Akrep ve yükselen burcu akrep olan kıymetli dostlar, 12 ve 18 Eylül haftasındayız. Evet, bu hafta Merkür Retrolu bir hafta devam edecek Terazi burcunda. Mars İkizler burcunda yönetici gezegeninizi uzunca bir sürede bu seyahatini sürdürecek. Ve bu hafta biliyorsunuz bir balık dolunayı yaşadık. Hafta boyunca da etkileri gündemimizde olacak ki bu sizin için olumlu gelişmeler getirebilir. 5. evinizde bir dolunay yaşandı. Dolayısıyla aşk hayatında, parayla ilgili konularda, çocuklarla ilgili konularda güzel, olumlu, sevindirici aslında gelişmeler yaşamış olabilirsiniz ya da yaşayacaksınız bu hafta boyunca. Genel olarak hafta içerisinde Ay Koç burcunda başlayacağız pazartesi günü. 6. eviniz güçlü. Bu da aslında iş, verimlilik üretmek, çalışmakla ilgili bir alanda. Onun yanı sıra tabii ki sağlığınızla da ilgili olabilir. Biraz daha günlük rutinlerinizin de hızlı olduğu bir gün olacak pazartesi günü. Bu arada bazı finansal konuların da çalışacağı bir süreç olacak hafta boyunca. Bankalar, ödemeler vesaire, o alandaki konular, bazı işle ilgili beklentileriniz varsa, girişimleriniz varsa yine gündemde olacak hafta boyunca. Salı günden itibaren ise Ay halen tabii ki Koç burcunda ama öğle saatlerinde 14.39'da Boğa burcuna geçecek. Bu ilişkilerle ilgili gündemlerinizi meydana getirecek ve bu haftanın Salı gününden aslında Cuma gününe kadar olan süresinde en çok gündemimizde olan konunuz eş ve partner ilişkileriniz olabilir. Bunun yanı sıra bazılarımız için ortaklı işler, iş projeleri olma ihtimali de yine çok çok yüksek ve bu burayı yöneten gezegen Venüs toprak, yani Başak Burcu'nda ve biraz daha size aslında yakın seyrediyor. Yani bu alana destek veren bir pozisyonda. Şimdi Uranüs var bu hafta burada, kuzey düğümle kavuşacak ay. Dolayısıyla ani böyle beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Ani yön değişiklikleri, fikir değişiklikleri olabilir. Mesela ortak bir iş yapma planınız olduysa eğer ya da bir seyahat planınız vardı diyelim ki. Bir iş seyahati de olabilir bu arada bu. Turistik bir seyahat gezi de olabilir. Onunla ilgili yeni bir karar, yeni bir gündem, aniden bir değişiklik söz konusu olabilir. Evet, çarşamba, perşembe günü ay hala Boğa burcunda seyrini sürdürürken biraz daha sosyalleştiğiniz, yeni bazı kararlar verip yeni hedefler belirlediğiniz bir iki gün olma ihtimali var. Bu arada Perşembe günü sabah saatleri çok uyumlu, güzel enerjiler var. Özellikle saat 7 ve 8 arasında, hatta 9'a kadar da geçerli. Mesela Güneş şu anda 11. evinizde ve Dolunay gerçekleşti. Dolunay'ın etkileri, mesela güzel bir sürpriz haber alabilirsiniz.
Genç bir akrepseniz ilişkinizle ilgili, aşk hayatınızla ilgili gelişmeler olabilir. Para kazanabilirsiniz. Bazı mesela yatırımlar varsa gündeminizde, finansla ilgileniyorsanız daha çok mesela o akrepler parasal konularda kazançlar elde edebilirler. Bunun yanı sıra tabii öğle saatleri özellikle çok daha güçlü Perşembe günü. Evet, Cuma gününden itibaren ise ayın ikizlere geçmesiyle bizim motivasyonumuz, enerjimiz tamamıyla değişiyor. Çünkü bugün Venüs ve Mars'ın bir karesi var. Hepimiz için etkili bu arada. İlişkilerde çatırdamalar getirir genellikle. İletişimde olabilir, sağlıkla ilgili konularda olabilir, sosyal çevrenizde olma ihtimali de yüksek. Bu arada Venüs'ün yerleşimi güzel ama Mars para hanenizde paylaşılan kaynaklarınızla ilgili. Mesela bir parayı bölüşmek, bir ortak hesabın üzerinden yeni bir işlem yapmak olabilir mesela. Veya gizli bir hesap açmışsınızdır kendinize ait. Bunu tekrar mesela aktifleştirmek isteyebilirsiniz. Yatırımlarınızı ya veya mesela bir şeyleri paraya çevirmek, bazı şeyleri satmak isteyebilirsiniz. Böyle bir gündem olacak ama terslikler olabilir, bir şeyler ağır gidebilir. Çünkü biliyorsunuz Merkür Terazi burcunda ve 12. evinizde retro. Gizli saklı konular varsa ifşa olabilir. Bunu da söylemem gerekiyor sevgili akrepler. Yönetici gezegeniniz Mars çok aktif çünkü çok hızlı. Çok ani kararlar verdirebilir size. Bu anlamda da acele aslında etmemekte fayda var diyebilirim. Evet, cumartesi gününe geldiğimizde ise hemen şöyle bir günümüzü daha atlatıyoruz. Bugün güzel bir gün bu arada. Ay İkizler Burcu'nda parasal konuları yine aktifleştiriyor. Tıpkı Cuma günü olduğu gibi bankalar, krediler, faizler, borçlar vesaire. Bununla ilgili konular Cuma ve Cumartesi hem aile gündeminize hem ortaklı işlerinizle ilgili ve evliyseniz mesela evliliklerle de ilgili paylaşılması gereken kaynaklarınızı gündeme taşıyacaktır. Bu arada bazı geçmişe bağlı konular, paralar varsa mesela bu miras da olabilir. Anne veya babadan kalan bir mesela ebeveynleri ilgilendiren onların bir ödemesi, bir borcu vesaire gibi konular da yine buraların içine dahil olacak. Bu arada Güneş ve Neptün karşıtlığını unutmayalım. Cumartesi günü. Burada biraz hani dağılmalara neden olabilir. Özellikle para piyasaları ile ilgilenen akrep burçları burada çok dikkatli olmalılar bu hafta. Bazı şeyler gözden kaçabilir, yanılabilirsiniz. Hatalı yatırımlar yapabilirsiniz. Aman dikkat diyelim buraya.
Evet ve hafta sonu artık ay pazar günü yani Yengeç burcuna geçecek. Ve pazar günü siz gerçekten daha rahat bir nefes alacağınız bir gün olacak. Sanki böyle bir herhangi bir konuda netleştiniz artık. Dolunayın da etkisi belirginleşti. Ve oraya güzel de bir açı yaptı. Jüpiter'in karesi var. Biraz abartılara kaçsak da daha rahat edeceğimiz, bir şeyleri araştıracağınız, mesela eğitim, öğrenim, seyahat, yolculuk, hukuki bazı davalar, bunlarla ilgili bilgi alışverişleri, bilgi transferleri olacak. Önemli olabilir gelecek hafta bazı girişimler için yeni kararlar, ticari anlamda da bu arada yeni hedefler belirlemekte olacaksınız sevgili akrepler. Güzel, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.